These autumn beasts crushing a hush, each to each, their long golden fur radiant in the sunset, unmoving like statues set in the place, set in the place. When finally the sun is gone and the gloom of night rolls over them, the beasts lower their head, laying their one white horn to earth and close their eyes.
Bugün ilk olarak ısınma amaçlı top rope tırmanış yapacağız. Top rope tırmanışta emniyetimizi yukarıdan alıyoruz. Kaya kütlesinin arka tarafından tırmanarak sağlam kaya bloklarından kendimize bir emniyet noktası belirleyerek iple iniş yaparak daha sonra yine altta emniyetçimizin yardımıyla yukarıya doğru tırmanış yapacağız. İniş istasyonu kurmak için öncelikle sağlam bir kaya kütlesinden perlonumuzu geçiriyoruz.
Bunlar bizi taşıyabiliyor mu?
Bu perlonların ortalama çekeri 1,5 ton civarında. Yani bu da bir tırmanıcı için gayet yeterli. Düşüş esnasında şoklara karşı dayanabilecek kuvvete sahipler. Buraya güvenli düğümlerimizden astıktan sonra alttaki bölüme kadar uzatacağım. Oradaki kaya üzerindeki bloklardan veya kullanılmış olan boltlardan tekrar ekstra emniyetimizi alarak oradan iniş yapacağız. Aslında çok güvenli bir spor. Çok tehlikeli gibi görünüyor ama bütün kurallara uyulduğu takdirde asla bir tehlikesi yok. Yani 7'den 70'e herkesin yapabileceği bir spor aslında. Çok güçlü, kuvvetli, çok atletik olmayı gerektirmeyen bir spor. Zaten başlandıktan sonra belli bir seviyeye herkes ulaşabiliyor. Herkesin tırmanış kapasitesine göre seviyeler var. Zordan kolaya doğru yani çeşitli seviyelerde tırmanış yapılabiliyor bu bölgede.
Arif ipi hazırlıyor. Birazdan inişe geçeceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Allah sonumuzu hayır etsin.
İp!
Heyecan dorukta, az kaldı. Artık son rötuşlar.
Şu an iniş için istasyonumuz hazır. İpimiz güvenli bir şekilde kayaya sabitlendi. Şimdi ipi kendimize bağlayıp kendimizi şu ATC iniş aleti ve emniyet aleti yardımıyla aşağıya güvenli bir şekilde ineceğiz. Önce bir ek emniyetten kurtulayım. Hakan'a moral olması açısından ilk önce ben ineceğim.
Çok moral oldu.
İnişte ekstra emniyet olarak pursik düğümünü kullanmamız gerekiyor. Bu düğüm herhangi bir sebepten dolayı elim ipten bırakmak zorunda kalırsam beni ipin üzerinde sabitleyecek.
Bu attığımız düğüm ne düğümü?
Pursik bu çift balıkçı düğümü. Bunu ip üzerinde farklı bir şekilde bağlayarak pursik düğümünü elde edeceğiz.
Altına mı bağlıyor? İpin altına mı bağlıyor?
Evet, iniş yönümüze doğru ipin altta kalan kısmına bağlıyoruz ve simetrik olmasına dikkat ediyoruz düğümümüzün. Sonra bu geri kalan kısmı da bacağımıza bir karabina yardımıyla bağlayacağız. Bu düğüm bağlanma noktasından ittiğimiz takdirde hareketli bir düğümdür. Yalnız başka bir yerden çektiğimiz zaman ip üzerinde sabit kalır. Eğer herhangi bir sebeple elimi bırakmak zorunda kalırsam bacağımdan çekeceği için ip üzerinde sabit kalacağım ve beni kilitleyecek havada.
İnerken nasıl ineceksin?
İnerken elim şu düğümün üzerinde hafifçe kaydırarak indireceğim. Bu düğümü yavaşça aşağıya çekeceğim. Şu ATC'ye ağırlıklı olarak yüküm binecek. ATC'yi aşağıya doğru çektiğim zaman kilitleme şeklinde oluyor. İp üzerinde hareket etmiyor ama yavaşça saldığım zaman hareketli hale geçiyor. Şimdi inişe geçiyorum.
Oğlum ben bunları yapamam lan. Harbiden ne oğlum?
Heyecanlı mısın Nur?
Çok. Fotoğraf çek.
<laughs> Ne oldu? Aşağı çektikçe iniyorsun. Aşağı çek. Heh. Sal kendini. Aşağı çek. Sal. Aşağıda tuttukça iniyorsun. Bu kadar basit işte. Olay bu. Nasıl? Daha iyi, daha iyi. Yok yok. Çok o kadar da yükseltme tabii ayaklarını. Çok yüksekte olmasın. Senin kafanın altında olsun yani.
Il y a menace d'attentat sur le président de Java.
Mais oui, je m'en branle.
Si je refuse?
Si tu refuses, il y aura un accident. Un accident d'ascenseur, par exemple. Quand la garde pète, alors on te retrouve six étages plus bas avec tes talons aiguilles dans la bouche.